Merhaba, ben Fineup Courses'tan Gülşah. Bugün size Fineup Courses Mülakat Hazırlık Danışmanlığı, koçluk ve bu alandaki eğitim ve hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum. Fineup Courses, mülakatlara hazırlık süreçlerini desteklemeye yönelik danışmanlık, eğitim ve mülakat koçluğu hizmetleri sunmaktadır. Aynı zamanda adayların yetkinliklerini geliştirmenize yönelik çeşitli programlarda eğitim, danışmanlık ve koçluk faaliyetlerimiz kapsamında ele alınır. Mülakat teknikleri eğitimleri adaylara 360 derece bir destek sağlamaktadır. Hem mental hem psikolojik açıdan hem de teknik açıdan mülakatlara en iyi şekilde hazırlanmanızı sağlamaktadır. Aynı zamanda yetkinlik ve becerilerinizi geliştirmeniz için çeşitli imkanlar sunulmakta ve çeşitli uygulamalar yapılmaktadır. Mülakat karşılıklı bir paylaşım süreci olarak ele alınabilir. Mülakatlar hayatın içerisinde pek çok alanda karşımıza çıkmaktadır. Aynı zamanda mülakatlar sadece işe alım mülakatları olarak değil, yapılandırılmış ya da yapılandırılmamış mülakatlar olarak çeşitli konulara yönelik gerçekleştirilen görüşmeler olarak da tanımlanabilir. Mülakatlar işe alım süreci ve kurum içi görüşmeler açısından önemlidir. Sürecin iyi niyetli ve doğru yapılandırılmış olması da bu noktada büyük önem taşır. İşe alım süreçleri açısından bakıldığında sadece firmanın, kurumun ya da organizasyonun değerlendirdiği bir süreç değildir. Bu aynı zamanda adayın da firmayı ya da organizasyonu değerlendirdiği bir süreçtir. Bu şekilde yaklaşılması profesyonel yönetim yaklaşımları açısından hem mülakatçının hem de adayın hazırlığında olumlu etkiler yaratabilir. Yani mülakat tek taraflı bir seçim sürecinden ziyade karşılıklı bir etkileşim, paylaşım ve aynı zamanda birbirini tanıma sürecidir. İyi yapılandırılmış ve pozitif, iyi niyetli bir mülakat süreci aday, organizasyon ve pozisyon arasındaki uyumu da ele alır. Çeşitli yapıcı faktörlere odaklanır. İyi yapılandırılmış, pozitif ve iyi niyetli bir mülakat süreci hem adayın hem mülakatçının ve organizasyonun kendileriyle ya da birbirleriyle alakalı farkındalık süreçlerine katkı sağlayabilir. Mülakatlar çeşitli yönleriyle hem adayın hem de organizasyonun ihtiyaçları için kendileri ve birbirleriyle alakalı bir keşif sürecidir. Tabii adayın pozisyona uygunluğu, sürece bakış açısı, istek, ihtiyaç ve beklentileri, yetkinlikleri ya da performansı gibi pek çok açıdan mülakata hazırlık konusunda çeşitli destekler, danışmanlık ve koçluk hizmetleri sunmaktayız. Rekabetçi bir ortamda adayın genel performansı ve mülakat performansı, mülakat konforu, adayın organizasyonu analizi ve kendi farkındalığı ile kendisini ifade edişi, yetkinliklerini aktarması gibi pek çok konuda profesyonel olarak adaylarımıza 360 derece kapsamlı danışmanlık, koçluk ve eğitim hizmetleri sunmaktayız.